Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu günleri sizlere ünlü oyuncumuz Hazal Subaşı'dan bahsediyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçen günlerde Hazal Subaşı Çukur dizisinden ayrıldı. Bunu umarım hepiniz izlemişsinizdir. Ve arkadaşlar Hazal Subaşı yeni diziye çekimlerini başlatıyor ve yeni diziye tekliflerini kabul etti. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı Ozan Dolunay'la bir yerde aynı birlikte ikisi de Bizi Ayıran Çizgi dizisine katılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Hazal Subaşı ve Ozan Dolunay Bizi Ayıran Çizgi dizisine katıldılar ve diziye teklifleri kabul ettiler ve aynı dizide çekimleri yapmaya karar verdiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı'dan yeni dizinin çekimlerini, görüntülerini sizler için sunacağız arkadaşlar. Lütfen kanalımızı izlemede kalın. Kanalımızı izlemede kalırsanız bundan sonra Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan yepyeni görüntüleri sizler için göstereceğiz arkadaşlar.